Merhaba arkadaşlar. Bugün taşkın korumalarla ilgili örnek çözümleriyle beraberiz. Bu dersimizde ve önümüzdeki derste örnek çözümleri yapacağım bu konuyla ilgili. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Yapılan seddelerin ekonomik ömrünün 100 yıl olduğu bulunmuş. Proje taşkın tekerrür aralığı 1000 yıl olduğu bulunmuş. Buna göre projenin ömrü boyunca bu taşkın debisinin gelme olasılığı nedir diye soruyor. Bakın geçen dersten hatırlayacağımız bu olasılıkla ilgili şu şekilde bir formül vardı. Bu formülde T yerine tekerrür aralığı 1000 yazarsak, N yerine de proje ömrünü yazarsak sonucu bulabiliyoruz. Bunun Excel'le yapılışını da göstereyim kısaca. Shift eşittir diyorum. Ne var formülde? 1 eksi parantez içinde 1 bölü pardon 1 eksi 1 bölü 1000 diyorum. Parantezi kapatıp üzeri. Üzeri neyle koyuyorduk? Shift 3 ile koyuyorum. Üzeri 100 dediğim zaman bakın bunu 0.095 olarak buldu. Bunu çarpı 100 dersem yüzdelik olarak da değerini %9.52 olarak tespit etmiş olurum. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda taşkının başlangıcında tepe noktasına kadar dolu olan bir baraj olduğu söyleniyor. Ve öteleme zamanı da 2 saat olarak seçildiği söyleniyor. Taşkının başında, yani bu 2 saat sürenin başında yüzey alanının 2 milyon metrekare, 2 saat sonunda da 3 milyon metrekareye sahip olduğu söyleniyor. Buradan hazneye giren debilerin 520 ve en son 2 saat sonra hazneye giren debinin de 680 metreküp bölü saniye olduğu söyleniyor.
Buna göre savak genişliği 60 metre ise ve savak katsayısı 2.2 olduğuna göre başlangıçtan 2 saat sonra haznede meydana gelebilecek yükselmeyi hesaplamamız söyleniyor. Burada formülümüz neydi arkadaşlar? Giren akım eksi çıkan akım bize zamanla hacimdeki değişmeyi verirdi. Burada giren akım yerine iki akımın ortalamasını yazıyorum. 520 artı 680 metreküp bölü saniye bölü 2 dediğimiz zaman 600 metreküp bölü saniyelik bir debi ortaya çıkıyor. Çıkan akım içinde burada bir dolu savak olduğu için dolu savak formülünü yazıyorum. Başlangıçta çıkan akım tepe noktasına kadar dolu, hiçbir akım yok. O yüzden başlangıçtaki akım miktarı 0. Bakın burada olduğu gibi. Sonra savak katsayısı ve B çarpı H üzeri 1,5 olarak 1,5 bölü 2 olarak değerlendirdiğimiz zaman burada 66 çarpı H2 üzeri 1,5 gibi bir formül elde ediyoruz. Burada delta V hacim ne kadar değişir? Şöyle söyleyelim. Alandaki ortalama değişme çarpı yükseklik dersek buradaki hacim değişimini de bulabiliriz. Yani hacimde nasıl bir değişiklik var? Şuradan hatta bir tane şekilde göstermeye çalışalım. Hacimde şu şekilde bir değişikme var. Başlangıçta 2 milyon metrekare, daha sonra 3 milyon metrekareye düşüyor. Yani burada bir yamuk oluşuyor sonuçta hacim olarak artışta. Taban artı en yüksek seviye bölü 2 çarpı h dersek buradaki hacmi de bulmuş oluruz. Bakın buradan H2 toplam hacimdeki değişimi H2 çarpı, yani şuradaki yükseklik farkı çarpı 2.5 milyon olarak buluruz. Peki 2 saatte geçen zaman ne kadardır? 7200 saniye. Buradan formülümüzü uygulayalım. Nedir? Giren akım eksi çıkan akım eşittir hacimdeki değişim. Giren akımımız Ne kadar olarak bulduk? 600 metreküp bölü saniye ortalama. Çıkan akımın ortalamasını ne bulduk? 66 H2 üzeri 1,5 bulduk. Buradan H2 hacimdeki değişme ise H2 çarpı 2,5 milyon metreküp bulduk. Bunu da delta T 7200'e böler isek bu formülü oluşturmuş oluruz. Buradan deneme yanılma yöntemiyle H2 değeri 1.41 olarak bulunur. Burada isterseniz bir Excel'ini yapalım bunun. İlk baştan itibaren. Şuraya diyorum ki giren akım ortalaması. Nedir bu da? Parantez açalım. 520 artı 680 bölü 2 diyorum. 600 bulduk. Çıkan akım için ne diyoruz? Çıkan akım için de başlangıçta bir sıfır var. Artı C çarpı B çarpı H üzeri 1,5. Yani buradakine H2 üzeri 1,5 alırız. Buradaki savak katsayısı 2.2 seçilmiş. 2.2 çarpı savak genişliği 60 metre çarpı H2'yi de Excel kullandığımız için burada bir yeri H2 olarak gösterelim. Örneğin burası H2 olsun. Bunun üzeri de 1,5 olarak alıyorum. Şurada parantezi de kapatalım. Bölü 2 diyorum. Hatta şunu kes yapıştır diyelim ki şuraya da yazı yazabilelim. Çıkan akım. H2 neresi seçmiştik? L3. Buraya da şimdilik H2 seviyesi 1 metre yazalım. Daha sonra hacimdeki değişme. Hacim değişimi. Bu da nedir? H2. H2 diyoruz. Eksi 0. Çünkü başlangıçtaki su seviyesini 0 kabul ediyoruz. Çarpı parantez içinde 3 çarpı 10 üzeri 6 artı 2 çarpı 10 üzeri 6. Parantezi kapattım. Bölü 2 diyorum.
Bu da bizim hacimdeki değişmemiz. Peki zaman bu nedir? 2 çarpı 3600. 1 saatte 3600 saniye olduğuna göre 2 saatte 7200 saniye var demektir. Şimdi işlemimize geçelim. Diyorum ki bir tarafta 600. Bunu koruması lazım. Diğer tarafta da giren akım eksi çıkan akımı, çıkan akımı karşı tarafa atar isem şunu yazabilirim. Çıkan akım artı hacim değişimi bölü zaman. Bakın buradaki değerin 600'e eşit olması gerekiyor. Bunun için deneme yanılma yapıyorum. H2 yüksekliği 1.5 dedim. 642 çıktı. 1.4 dedim. Pardon. Şuraya yazalım. Şuraya 1.4 diyorum. 595. Biraz büyütelim. 1.41 dediğim zaman 600 yaklaşık olarak sonucu bulmuş olduk. Dolayısıyla buradaki H2 mesafesi kaç olarak bulundu? Yani şuradaki yükseklik taşkının başıyla son arasında 1.41 bulundu. Taşkının başıyla 2 saat sonra arasındaki fark 1.41 metre olarak bulunmuş oldu. Şimdi son sorumuza gelelim. Bu son sorumuzda bir sel kapanına giren sabit debinin 8 metreküp bölü saniye olduğu, dip savak boru çapının 1 metre olduğu, boru uzunluğunun 60 metre olduğu, Darcy-Weisbach sürtünme katsayısının 0.015 bulunduğu ve su seviyesinin 7 metre yükselmesi için geçen süre bize soruluyor. Bununla ilgili bir de tablo verilmiş. Tabloda verilen kısım şurası. Burada bir anahtar eğrisi var. H 5 metre iken yüzey alanı 9150, 5,5 iken 9800, 6 iken 10730 şeklinde veriliyor. Şimdi biz geçen derste buradaki savak sürtünme katsayısını bu formülden buluyorduk. Bu formülde eldeki değerler yerlerine yazılırsa buradaki savak sürtünme katsayısı tespit edilmiş olur. Daha sonra buradan bakın bu formülden dip savaktan geçen debi hesaplanabilir. Giren ne kadar? 8. Çıkan ne kadar? Buradan hesaplıyoruz. H seviyesi 5 iken ve 5,5 iken ikisinin ortalaması ne alınır arkadaşlar? 5.25 alınır. Bu seviyedeyken ortalama 5'ten 5'e geçerken ortalama debi ne çıkmış? Buna bakacağız. Daha sonra 5,5 ile 6 arasında iken ortalama debi ne çıkmış? 6 ile 6,5 arasında ne çıkmış? 6,5 ile 7 arasında ne çıkmış? Buna bakacağız. Ama öncelikle bir formülü irdelemeye başlayalım. Burada çıkan debi eşittir mü çarpı F. F'ye ne demiştik? Kesit alanı demiştik. Kesit alanı olarak da bakın boru çapı 1 ise pi çarpı d kare bölü 4'ten 0.785 metrekarelik bir boru kullandığımızı görüyoruz. Bu formülde az önceki savak kat sayısını sürtünme kat sayısıyla alanı çarpıp karekök içinde 2GH formülüyle bunu bulur isek buradan neyi elde edebiliriz? Çıkan debiyi elde edebiliriz. Şimdi şöyle bir sorun var. Bakın buradaki delta T ifadesine alan 0 çarpı delta H, giren akım eksi çıkan akım. Çıkan akımı bu formülden bulabiliyoruz. Tamam. Alanı da buradan bulabiliyoruz. Buradaki delta H seviyesini direkt 5 ile 7 arasında bir uygulama yaparsak burada hata yapma ihtimalimiz olduğundan dolayı biz tabloyu sırayla kullanacağız. Öncelikle 5'ten 5.5'a geçerken ne kadar zaman geçmiş? 5.5'tan 6'ya geçerken ne kadar zaman geçmiş? 6'dan 6.5'a kadar ne kadar zaman geçmiş? 6.5'tan da 7'ye kadar ne kadar zaman geçmiş? Bunu araştıracağız. Bakın yükseklik 5 iken alan 9150 olduğuna göre, yükseklik 5.5 iken alan da 9800 olduğuna göre bu ikisinin ortalaması bize alan ortalamayı verebilir. Burada alan ortalamaya bu bölü 2 artı bu bölü 2 olarak ortalamasını buluyorum. Daha sonra burada bulduğum ortalamadaki değeri formülde şu kısma yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra delta H olarak 5'ten 5.5'a çıkarken kaç metrelik bir mesafe var? 0.5 metrelik mesafe var. Bunu da bunu yazıyorum. Burada QC bulunurken şuradaki H0 değerini ne yazacağım? Buradaki H0 yerine de 5 ile 5.5'un ortalamasını yazıyorum.
Aslında şöyle yapabilirdim. Öncelikle 5 için hesaplar, sonra 5,5 için hesaplar. İkisini birbirinden çıkartırdım. Yine bunu bulmuş olurdum. Ama bunu yapmama gerek yok. Şayet ortalama alarak az önce yaptığım gibi yaparak yaparsanız H0 yerine de 5.25 yazarsanız bunu yapmış olursunuz. Şimdi ben burada bir tablo oluşturdum. Bu tabloyu tekrar beraberce oluşturalım bakın. Burada alan, Q ve delta T'lerimiz var. Şuraya tekrar yapayım. Alan için alan ortalamaları 5'teki alanın ortalaması bölü 2 artı 5.5'taki alanın ortalaması bölü 2. Bunu kopyalıyorum. Şu ikisinin ortasına. Kopyalıyorum yine bu ikisinin ortasına. Kopyalıyorum yine bu ikisinin ortasına. Alanları bulmuş oldum. Daha sonra çıkan akımın debisi. Bunun için 0.659 çarpı kesit yüzey alanı 0.785 çarpı parantez içinde 2 çarpı 9.81 çarpı aradaki h değeri bu bölü 2 artı bu bölü 2 ortalamasını almış oluyoruz. Bunun üzeri formülden kaynaklı 0.5 diyorum ve parantezi kapatıyorum. Şurada bir parantez daha kapatmam lazım. Şunu unutmuşum. 5.25 olarak bulduk. Ctrl C dedim. Şuralara yapıştırıyorum. Böylelikle her geçişteki çıkan debiyi de tespit etmiş oluyorum. Şurada da geçen süreler. Geçen süre. 5'ten 5.5'a kadar geçen süre nedir? Formülümüz bu. Eşittir diyorum. Alan için bu çarpı 0.5 bölü parantez içinde giren 8 eksi çıkan burada bulduğumuz değer. Bunu bulduk. Bunları bulduk. Ve burayı bulduk. Bunların toplamını alıyorum. Formüllerden otomatik toplam. Şu kısmın toplamını alıyorum. Ve 9331 saniye çıktı. Bu değeri Bu bölü 3600'e böler isem buradan 2.59 saat bulmuş oluyorum. Peki diğer türlü yapsam ne olurdu? Öncelikle 5 ile 7 arasında direkt 2 metreyi alsaydım. Bu durumda alanlar ortalaması şu olacaktı. Şurada yapalım. Alanlar ortalaması 5'teki alanın ortalaması bölü 2 artı 7'deki alanın ortalaması bölü 2. Bu bizim alan ortalamamız olacaktı. QC kısmında da 0.659 çarpı 0.785 olacaktı. Parantez içinde çarpı parantez içinde 5 ile 7'nin ortalaması kaçtır? 6'dır. 6 çarpı 2 çarpı 9.81 üzeri 0.5 diyecektik. Ve buradan 5.61'i bulacaktık. Daha sonra şuradaki formülden alan çarpı delta H. Delta H kaç? 2 olacaktı bu sefer. Bölü diyecektim. Parantez içinde giren akım 8, çıkan akım 5.61 diyecektik. Ve biz 9613 bulacaktık. Burada da bulduğumuz değeri bölü 3600'e böldüğümüz zaman çıkan değer 2.67 saat olacaktı. Yine yaklaşık bir sonuç buluyoruz ama gerçi bu 2.59 da yaklaşık bir sonuç. Daha hassas çalışmak için buradaki bölümlerin daha hassas olması gerekiyor. Çok geniş sahada çalışırsak hassaslığı azaltmış oluruz. Burada elimizdeki tablo bu olduğu için bu hassaslıkla çalıştık ve 2.59 saat bulduk. 2.59 saat bize daha doğru sonucu veren sonuç. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki dersi yine soru çözümleriyle devam edeceğim ve 5. haftayı bitirmeyi düşünüyorum. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.